Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, şimdi Müslüman olduğu halde günah işleyen insanlara bazıları diyorlar ki işte bunlar artık kafir gibidir. İşte şu günah işleyince kafir olursun, imanın gider gibi. Şunu sormak istiyorum, yani günah işlemek insanın, Müslümanın imanını giderir mi, kaybeder mi?
Mustafa Bey, e, son zamanlarda bilhassa Osmanlı Devleti'nin yıkılışından sonra Ehl-i Sünnet alimleri o kadar kötülendi ki sonraki yetişenler. Tabi bunlar belli mihraplar tarafından yetiştirildi, destek verildi ve insanların önüne dediler ki işte mezhepleri boş ver, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'ni, İmam Malik Hazretleri'ni, ondan insan, biz de, biz de insan, biz de ilahiyat tahsil yaptık, bak profesör bile olduk diyerek veyahut da aynı şekilde kendilerine göre bir din uydurdular. Mesela Orta Doğu'da, Suud Yarımadası'nda Muhammed bin Abdülvehhab isminde birisi çıktı. Hatta tuttuğu yola da Vehhabilik deniyor. Bu şekildeki belli merkezlerden kaynaklanan, belli merkezlerden kaynaklanan ve insanlara da din diye pompalanan bazı şeyler oldu. Nedir? İşte dininizi Kur'an'dan öğrenin. Biz ilahiyattayken daha Kur'an hadis diyorlardı. İmam Hatip Okulu'nda Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerif, icma ümmet diyorlardı. İlahiyata geçince ikisini de kaldırdılar. Biz ilahiyatı bitirdik, ondan sonra hadis-i şerifleri de kaldırmışlar. Tek Kur'an kalmış. E Kur'an'dan öğrenin dinini. E, e tabi Kur'an'dan, Kur'an tercümelerine bakıyor. Kur'an'dan din öğrenilmez. Hadis-i şeriflerden de öğrenilmez. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerin tefsiri hadis-i şeriflerdir. Hadis-i şerifler de müçtehit alimler anlar ve onlar da bizim anlayacağımız şekilde geniş bir şekilde açıklamışlardır. Tabi adam ee, Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeleri görüyor, gördü mü diyor, kafir oluyor işte.
Burada öyle yazıyor.
Burada öyle yazıyor. Kafir oluyor. Ee, dolayısıyla günah işleyen ve hatta aynı şekilde bu günah bataklığına düş, düşen kimseleri küfürle itham edip edip gidiyorlar. Ve zamanımızda daha çok yaygınlaştı bu.
Müslüman kalmadı yani onlara göre.
Evet, Müslüman kalmadı. Aslında bunu söyleyen kimse, söyleyen kimse aynı şablonu kendisine yapıştırdığın zaman kendisi de Müslüman değil. Kendisi de Müslüman değil. Çünkü öyle anlatıyor, öyle anlatınca tamam arkadaş diyor, şablonu sana çevirelim. Çevirdiğimiz zaman bakıyoruz, e diyoruz, sen de aynı şekilde buna uymadığına göre sen de kafirsin. Öyle ya. Ee, peki hatta e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak buyuruyorlar. O yetmiş iki bidat fırkasının e, yetmiş ikisi sapıtacak buyuruyor. Doğru yoldan ayrılacak. Bunların alimleri vardı. Alimler olduğu halde onlar da Kur'an'dan baktılar, şaşırdılar. Ve doğruyu bulamadılar. Bir tek bir fırka, Fırka-i Naciye. O da Ehl-i Sünnet vel Cemaat. Doğruyu aynı şekilde bildirdi buyuruyor. Bunların hepsi, bunların hepsi, o yetmiş iki bidat fırkasının hepsi zamanımızda da aynı şekilde onlardan böyle alıp onlara aynı şekilde böyle temcit pilavı gibi anlatanlar ve nakledenler var. E insanlar da bunların ne mal olduğunu bilmedikleri için, aa bu da diyor işte ilahiyatçıdır, din adamıdır ve anlatıyor ve o profesördür.
Profesördür filan.
Etiketine itibar ediyor ve e, Hatta bir de mesela hacca gidiyorlar. Orada Kabe-i Muazzama'da görüyor. Oradaki adamları görüyor falan. Diyor ki onlar diyor yani Peygamber Efendimiz orada dünyaya geldiği için İslamiyet'i onlar iyi biliyor zannediyor. Onların yaptığını da İslamiyet zannediyor. Halbuki İslamiyet'te bir alakaları kalmamıştır. Şimdi ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki yetmiş iki, e, yetmiş üç fırkanın içerisinde kurtulan, doğruyu yakalayan ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki amel imandan cüz değildir. O ne demektir? Yani bir kimse Allah-u Teala'nın emirlerinden birisini tembellik sebebiyle veya başka bir sebepten dolayı yapamasa, yapmasa, yerine getirmese bu kimse kafir olmaz demektir. Veyahut da Allah-u Teala'nın yasak ettiği bir fiili yalan söylese, içki içse, gıybet etse, dedikodu yapsa bu kafir olmaz. Amel imandan cüz değil. Yalnız ehl-i sünnet alimleri bir tek konuda ittifak etmemişler. O da namaz konusu. Çünkü İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri mümin namaz kılar, mümin olmayan namaz kılmaz mealindeki ve salat-ı imad din, namaz dinin direğidir hadis-i şeriflerini baz alarak, ölçü alarak başka hadis-i şerifler de var. Ee, namaz eşittir iman. Namaz var, iman var. Namaz yok, iman yok buyurmuşlardır. Bir tek namaz konusunda. Öbürlerinde öyle değildir. Ee, peki ayet-i kerimede? Ayet-i kerimede bunu açıkça göremiyorsun ki. Onun için adam günah işten devam ediyor. Bu bitti işi. Bu bitti işi falan. Halbuki, halbuki ee, Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret buyurduğu zaman mesela Eshab-ı Kiram Peygamber Efendimiz'i gören, Müslüman olarak görüp sohbetinde bulunanlar. Bunlar e, mutlak içtihat makamına yükselmiştir. Eshab-ı Kiram peygamber değildir. Evliyaların sonraki gelen evliyanın hiçbirisi onların en aşağıdaki derecesine yükselemez. Şanları derecesi çok yüksek. Ama bunlar melek değildir. Peygamber de değildir. Diyeceksiniz ne, ne demek istiyorsunuz? Yani bunlarda ismet sıfatı yok. Bunlar günah işleyebilir.
Peygamberlerde olan ismet sıfatı yok.
Evet. Bunlar günah işleyebilir. Günah işleyebilir. Günah işlemek onların eshab olmasına mani değildir. Çünkü amel imanla cüz değildir. Ve ehl-i sünnet alimleri de Eshab-ı Kiram zamanında olan hadiseleri böyle taramışlar. Ayet-i kerimeler, hadis-i şerif bakıyor. Ha diyorlar. İşin mahiyeti. Bakın bir hadise naklediliyor. Medine-i Münevvere'de e, buğday ekiliyordu, arpa ekiliyordu, hurma ganiydi. Dolayısıyla Medine-i Münevvere'de Müslüman olmadan önce bu insanlar e, hepsi içki imal, imal ediyordu. Evlerinde bile vardı. Yani her sofralarında içkisiz olmuyordu bunların. E, İslamiyet e, geldikten sonra, Müslüman olduktan sonra içki hakkında Kur'an-ı Kerim'de üç tane ayet-i kerime var. Bir önce işte faydası zararı anlatıldı. İkincisi sarhoşken namaza yaklaşmayı. Üçüncüsünde men edildi. Birinci ve ikincisi yani o ayet-i kerimeler geldiği zaman bile içmeye devam ediyorlardı bunlar. Üçüncüsü geldikten sonra Medine sokakları hani haram olduğu duyunca hepsi elindekileri boşalttılar buyuruyor. Elindekileri boşalttılar. Ama buna rağmen vücutlara alışık olduğu için nefislerine uyarak değil. Alkol kullananlar olmuştur. Halbuki alkol kullanınca ceza alabilmesi için iki tane şahidin bunu görmesi lazım. Böyle bir durum söz konusu değil Eshab-ı Kiram için. Geliyor diyor ki ben hata ettim, benim cezamı ver diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Hatta Resulullah Efendimiz yok diyor, sen öyle bir şey yapmamıştır. Yani reddet. Yok yok diyor, yaptım diyor. Cezası neyse ver. İşte Medine-i Münevvere'den Ensar-ı Kiram'dan bir zat geliyor, bu şekilde cezasını alıp gidiyor. İkinci sefer tekrar geliyor aynı şeyden. Gene diyor ben diyor onu yaptım. Gene cezamı ver benim. Çünkü ceza dünyada verilirse ahirette bitiyor iş.
Üçüncü sefer gelip de ceza verildiği zaman Eshab-ı Kiram'dan bir zat diyor ki lanet olası diyor. İkide bir yapıyor bunu. Lanet olası. İkide bir yapıyor bunu. Öyle deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yüksek sesle söylemiş o zat bunu. Eshab-ı Kiram'dan bir zat. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işitiyor. Sus buyuruyor. O Allah ve Resulünü çok seviyor. Sonra diyorsun ki ya bu zat iyi ki o hatayı yapmış. İyi ki hatayı yapmış. Çünkü bir ölçü çıktı meydana. Bunu Kur'an-ı Kerim'de bulamazsın. Tatbikatta var. Bakın bu kimse içki kullanmış. Bunun için ceza veriliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? O Allah ve Resulünü çok seviyor. Demek ki amel imandan değildir. Günah işleyen kafir olmuyor demektir bu. Bizzat dinin sahibi Muhammed Aleyhisselam bildiriyor bunu. Bizzat dinin sahibi Muhammed Aleyhisselam bildiriyor. Dolayısıyla günah işleyen kimse, tamam, onun fıkıh kitaplarında ismi var. Buna fasık denir, kafir denmez. Hatta günahlar zikredilirken en büyük günah intihardır. Çok büyük günahtır. Ama buna rağmen fıkıh kitaplarında intihar edenin cenaze namazı kılınır diye yazıyor.
Müslümanın cenaze namazı kılınacağına göre demek ki
Tabii Müslümanın cenaze namazı kılınır. Ha diyeceksiniz belki şimdi e, efendim şimdi herkesin cenaze namazını getiriyorlar. O konuda da benim garibime gidiyor. Yani insanlar mert değil. Ya arkadaş inanmıyorsan İslamiyet'e niye aynı şekilde caminin önüne getirip de cenaze namazını kıldırtıyorsun ki? Açıkça de ki arkadaş ben Müslüman değilim. İslamiyet'e inanmıyorum. Ben öldüğüm zaman benim cesedimi yakın mı, denize mi atın, e, dikine gömün, e, amuda kaldırın, ha, bir köşeye bırakın.
bir şey bir, bir köşeye bırakın.
Niye Müslüman gibi aynı şekilde yıkattırıp, kefenlettirip ce, e, caminin önüne getirip cenaze namazını kıldırttırıyorsun? Veyahut da Müslümanların gömüldüğü şekilde gömdürtüyorsun kendini. Mert ol, ben de Müslüman değilim. Açıkça söyle bunu. Vasiyet et. Benim cenaze namazım falan kılınmasın diye. Mert ol. E, yok efendim öyle değil. E, öyle değil olur mu? Yani Müslümansa Müslümansın, Müslüman değilse Müslüman değilsin. Onun için Müslümanın cenaze namazı kılınır. En büyük günah olduğu halde bile bir tek namaz konusunda ittifak edilmemiştir. Ama bütün bunlar anlatılır, anlatılırken, zikredilirken de İslam alimleri buyuruyorlar ki günah işlemek kalbi karartır buyuruyor. Ve e, Riyad-ı Nasih'inde Muhammed Rebami Hazretleri buyuruyorlar ki her ne kadar kitaplarda günahları ikiye ayırmışlardır. Günahı kebair, günahı segair. Yani büyük günahlar, küçük günahlar diye. Her ne kadar kitap e, günahları büyük ve küçük diye ikiye ayırmışlar ise de buyuruluyor. Günahı sen kime karşı yaptığını düşün. Allah-u Teala'nın bir emrine karşı tavır alıyorsun. Dolayısıyla o zaman küçük günahtan da sakın. Peki ne olur? Küçük günaha devam, büyük günah olur. Büyük günahta ısrar küfre götürür. Ha bakın ehl-i sünnet alimleri her şeyi açık net yazmışlar, net bildirmişler. Yoksa efendim senin işin bitti, sen kafir oldun. Yok öyle bir şey ya. Bir dakika.
Yani önem vermemek, üzülmemek, tekrar tekrar sürekli yapmak, değil mi?
Ha günah işledi. Mesela bir kimse içki müptelasıdır.
Evet.
Ama diyor ki arkadaş bu haramdır. Bir türlü kurtulamadım bu meretten diyor. E buna kafir denmez ki. Öyle olmuş olsa bir Şafii Hazretleri meyhaneden çıkmazdı. Şimdi Hazret diyoruz, evliya oldu. Fudayl bin, Fudayl bin İyad Hazretleri eşkıyalık yapıyordu. Tövbe etti.
Eşkıyalık yaparken fasıktı. Kul hakkı da vardı. Ama bunların hepsine tövbe etti, helallaştı. Ve şimdi Hazret diyoruz. Evliyadan mı oldu? Evet, evliya-i kiramdan oldu. Habibi Acem Hazretleri tefecilik yapıyordu. Ama tövbe etti ve Hazret diyoruz. Evliya mı oldu? Evet, evliya oldu. Hatta gayri ahlaki yolda bulunan bir kadın, çok özür dilerim hani kaba tabirle fahişe diyorlar ya, böyle bir kadın yapmış olduğu bir şeyden dolayı Cenab-ı Hak ona bir tövbe nasip ediyor. İmam Gazali Hazretleri yazıyor. Ve evliya oluyor. Dolayısıyla efendim işlenen günah, işlenen günahta ısrar etmediği müddetçe, günahın günah olduğuna itikad ettiği müddetçe o kimseye kafir damgası vurulmaz. Günah işleyen kimse kafir değil, fasık olur. Ama günahta ısrar eder. Hatta o günah işlemediği halde ne alacakmış canım bu şeyi yapmakta falan dese, o zaman Allah korusun, o zaman imanı gider efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Osman Ünlü hocamız bugün de önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ancak programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yarın yeniden buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.